Veya üreticiden birinden getirdiniz eve. Böyle bir kabınız var. Suluk var. Yem var. Hayvanı koydunuz, artık bakıyorsunuz. Durum bundan ibaret. Hassas olan tek konu, bu hayvanı tek başına bakmanız gerekiyor. Hassas olan ikinci konu, yavrularla üretirken yavrular büyüdüğü zaman almanız gerekiyor. Hepinize selam dostlar. Bugün sizlere Suriye hamster bakımdan, üretimden, A'dan Z'ye olarak her şeyi kendi tecrübelerimle ve bilinen doğrularla anlatacağım. Şimdi şu anda elimde gördüğünüz benim kendi yavrum. Erkek. Bir tane kaldı. Diğerlerini verdim. Ortalama 2 aylık bir yavru. 2 tane Suriye hamsterını yan yana bakamıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Erkekle dişiyi alayım, yan yana koyayım, çiftleşsinler, yavru büyütsünler yok. Gonzales'lerde olabilir. Bunlarda yok. Bakın kendi şeyine bile saldırıyor zaten. Az önce saldırdı. Kulağına bir parça şey yaptı. Onu yerine koyuyorum o yüzden. Bir tane dişiniz var. Böyle bir kutuda bakabilirsiniz. Suluk, yemlik. Yemlik niye öyle demeyin. Çünkü ben köpek maması falan da veriyorum. Protein zaten gerek yavrular için gerek de yani hamilelik döneminde çok önemli köpek maması. Varsa verin, kedi maması falan. Proteini yüksek. Dişi için böyle bir şey, erkek için böyle bir şey. Ayrı ayrı ama yani yan yana kesinlikle olmuyor. Çok büyük vahşetler görürsünüz. Yani onlar sıkıntı yaşarlar. Bir tane dişiyi koydunuz, erkeği koydunuz diyelim. Dişiyi erkeğin yanına koyuyorsunuz. Sonra çiftleşmeyi bakıyorsunuz, gözlüyorsunuz. Baktınız çiftleşme oluyor. Siz gidin. Kutuyu bir yere koyun. Onlar biraz takılsınlar, eğlencelerini yapsınlar. Sonra dönersiniz, alırsınız. Diyelim koydunuz, çiftleşmedi. O zaman da bunların döngüsü 4 günde bir. Yani kızgınlığa 4 günde bir giriyorlar. Pazartesi koyduğunuz olmadı. Salı koyduğunuz olmadı. Çarşamba koyduğunuz olmadı ya. Perşembe veya cuma olacak. Yani illa olacak ama akşam saatlerini tercih edin. Akşam saatlerinde daha güzel oluyor yani. Bunlar zaten biliyorsunuz sabahçıl canlı değil, şu an aktif çünkü ben ışığı açtım. Yaşlar ne şekilde? Ya hayvana bakınca anlıyorsunuz arkadaşlar. Tam bir böyle şu kadarlık falan filan demeyeceğim. Hani hangi hayvanın üreyip üremeyeceğini anlayabiliyorsunuz zaten. Onlar da ona göre hareket ediyor. Ama 3 ay diyebilirim. Erkekler biraz daha belki hızlı olgunlaşabiliyor ama 3 ay yani.
Böyle bir kapta yani mesela metre çekeyim hemen, kaç santimmiş? 38 santim. 38 santimlik bir kapta bu hayvanlara bakabilirsiniz. Daha büyük yerlere koyarsınız. Mesela o yavrunun kabı daha büyük. Niye öyle? Bu burada daha stres altında olmadan yaşıyor çünkü. Zaten çok yürüyen bir hayvan da değil. Geceleri sadece koşuşturuyor birazcık. Ondan sonra başka neyden bahsedeceğim? Yem olarak ne tercih ediyorum? Ben kendi karışımımı yapıyorum. Bunun içinde Pet Shop'tan aldığım birkaç ürün var. Bir de marketten aldığım birkaç ürün var. Onu da yani sorarsanız tarifini yazarım. Ek besin olarak da dediğim gibi köpek maması veriyorum. Kedi maması da olur. Yiyorlar yani. Meyve sebze de verebilirsiniz. Ama avokado, çikolata falan vermeyin. Şekerli şeyler vermeyin. Onlar saçma şeyler zaten. Lahana falan da vermeyin. Öyle semizotu, maydanoz, havuç. Ben bu üçünü veriyorum. Bunların ortalama yaşam süreleri 3 ila 4 yıl arasında. Güzel hayvanlar. Bakılır mı? Bakılır. <laughs> Ya ben sohbet kanalıyım arkadaşlar. Bana sorular sorun. Tanışalım, konuşalım, edelim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bana da büyük destek olmuş olursunuz. Ayrıca kanalıma mutlaka göz atın. Çok güzel içerikler var. Bu kalemundan tarantulalara, kurbağalara kadar bir sürü içerik var. Bunların hepsini bizzat ben çektim. Çalıntı ya, kanalda olan her video bizzat benim tarafımdan çekildi. Eski videolar. Eskiden şeyde bakıyordum. Yani 2017 civarı.